MERCAN ve İnatçı Bulut. Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir sahil kasabasında gözleri pırıl pırıl bakan ama her söylenenin tersini yapmayı çok seven MERCAN adında bir çocuk yaşarmış. Mercan'ın en sevdiği şey annesinin, babasının, hatta kardeşinin sözlerine hayır demekmiş. Annesi, "MERCAN, hadi çorbanı iç." MERCAN, "Hayır, içmem." Babası, "Gel birlikte balık tutalım." "Hayır, tutmam." Kardeşi, "Oyuncağımızı paylaşalım mı?" "Hayır, istemem." Evde herkes onu çok severmiş. Ama bu inat yüzünden kalpler sık sık kırılır, evin içi sessizleşirmiş. Bir gece MERCAN yorgun bir günün ardından yatağına uzanmış. Tam gözlerini kapatırken odasının duvarında parlayan bir kapı belirmiş. Kapının ardında gökyüzünden sarkan bulutlar, şarkı söyleyen kuşlar varmış. Merakla içeri giren Mercan'ın karşısına kocaman, bembeyaz ama kaşları çatık bir bulut çıkmış. "Benim adım İnatçı Bulut," demiş. "Ben senin dostunum. Hep senin gibi hayır derim. Çünkü hayır dediğinde kimse sana söz geçiremez. Böylece güçlü olursun." MERCAN gururla başını sallamış. "Evet, işte ben hep böyleyim." İnatçı Bulut Mercan'ı sırtına alıp inat ülkesine götürmüş. Burası çok tuhafmış. Çocuklar anneleri yemek hazırlayınca "Hayır, yemem" diyormuş. Babaları oyun oynayalım dese "Hayır, oynamam" diye tersliyormuş. Kimse kimseyle anlaşamıyor, sokaklarda mutsuz çocuklar dolaşıyormuş. Kocaman bir sessizlik ve kırgınlık kaplamış her yeri. MERCAN önce şaşırmış, sonra içi burkulmuş. Benim evim bazen böyle oluyor. Acaba annem de babam da benim yüzümden üzülüyor mu diye düşünmüş. Birden ince bir ses duymuş. "Yardım edin lütfen." Minik bir kuş kanadını yaralamış. Ama yanından geçen herkes dudaklarını büzüp aynı şeyi söylemiş. "Hayır, yardım etmem." Mercan'ın kalbi sıkışmış. Bir yanda inatçı bulutun sert sesi. "Sakın yardım etme. Eğer yaparsan onlar kazanır. Sen kaybedersin." Ama diğer yanda kalbinin içinden gelen yumuşak bir ses. "Onu yalnız bırakma. Yardım et." MERCAN dizlerinin üzerine çökmüş, kuşu ellerine almış. Ufak bir yaprakla kanadını sarmış. Kuş gülümseyince Mercan'ın içi sıcacık olmuş. Tam o anda Mercan'ın kafasında bir ışık yanmış.
Ben sadece inat olsun diye hayır dediğimde aslında kimse mutlu olmuyor. Ne annem, ne babam, ne de ben. Asıl güçlü olmak kalbimin ne istediğini dinlemekmiş. İnatçı bulut küçülmeye başlamış. Kocaman görüntüsü yavaş yavaş bir pamuk parçasına dönmüş. "Sen beni yendin" diye fısıldamış. MERCAN gülümsemiş. "Hayır, ben seni yenmedim. Sadece kalbimin sesini duydum." MERCAN uyandığında sabah olmuştu. O gün ilk kez annesinin sesi mutfağı doldurmuş. "MERCAN, kahvaltıya gel." MERCAN derin bir nefes almış. Eskisi gibi hemen hayır demek istemiş ama sonra kalbinin sesini dinlemiş. "Geliyorum anne" demiş. Babası balık tutmayı teklif edince MERCAN düşünmüş. "Aslında babamla vakit geçirmek istiyorum." Ve koşarak "Tamam baba" demiş. Kardeşi oyuncağını paylaşmak isteyince MERCAN gülümsemiş. "Olur, hadi birlikte oynayalım." O günden sonra MERCAN hala kendi fikirlerini söyleyen, hala merak eden bir çocukmuş. Ama artık sırf inat olsun diye hayır demiyormuş. Bazen hayır, bazen evet diyormuş. Ama en önemlisi her zaman kalbinin sesini dinliyormuş. Ve onların evi yeniden kahkahalarla, oyunlarla ve sevgiyle dolmuş. İyi uykular çocuklar.